Marmara Denizi bundan dört milyon yıl önce tamamen bir kara parçasıydı. Marmara Denizi şöyle bir elle kesildi, hayal edin. Kıbrıs şeklinde kesildi. Çanakkale Boğazı İstanbul'a kadar oval bir yumurta şeklinde kesildi. İşte Kıbrıs Marmara Denizi'nden kesildi. Çanakkale Boğazı iki yana genişledi ve oradan itilen Kıbrıs adası, daha doğrusu oradan itilen Atlantis kıtası Ege'ye geldi, Muğla'ya geldi ve Muğla'dan da Doğu Akdeniz'deki yerine yerleşti. Kıbrıs adası gözümüzün önünde dört milyon yıldır duran Atlantis kıtası. Şu anda anne rahmini görmekteyiz. Türkiye haritası üzerinde anne rahmi Marmara Denizi'ne denk gelir. Bir zamanlar hepimiz anne rahmimizde, yani ana vatanımızın Marmara Denizi'ndeydik. Ve annemizin rahminde yavruyduk. Bakın, Çanakkale Boğazı şimdi iki yana açılacak, yani rahim ağzı açılacak.
Que l'enfant mangeait tout chaud.
Rahim ağzının iki yana açılması için anne rahminin kasılıp gevşemesi lazım. Bu da Marmara Denizi'nin içinde ve çevresindeki fay hatlarıyla mümkün. Ve şimdi bakın, tsunamiler, depremler bebeğin dışarı çıkarılmasına vesile olacak.
Pondre dans la mousse.
Şu anda Çanakkale Boğazı'ndan bebek çıkmak üzere. İşte Çanakkale Boğazı.
Il était une petite poule brune qui allait pondre dans la
Ve şu anda
pondait un petit coco que l'enfant
hem Çanakkale Boğazı'nda hem Ege Denizi'nde hem de Marmara'da ve Marmara'dan çıktı. Şu an Ege Denizi'nde. Anne rahmi Marmara, rahim ağzı Çanakkale Boğazı, vajina Ege Denizi.